Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber o şey Brawl Stars'a devam ediyoruz. Dünkü 6 dakikalık çektiğimiz şey, bazı ödüllerimizi almadık. Bu videoda onları alacağız. Karakter geliyor mu? Ah be. Omega kutuyu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi 10. 10 geldi, iyi. Hadi. Ah be. Baya bir ödülümüz var yani. Bu videoda bunları açacağız ve şansımıza şans kartlarıyla bir oyun oynayacağız. Şansımıza ya yenilgi ya gizemli efsanevi falan çıkıyor. Öyle. Hemen şunları da alalım Mortis'inkini. Bayağı bir ödüllerimiz var yani. Yok. Bu mücadeleye geçeceğiz. Bakalım burada ne var. Rico'nun soru bilme challenge yapıyoruz. Tamam, iyi. İlkini bildik. Başlayalım. Frank. Doğru. Hayır ya. Sandy'yi görmedim ki şurada ya. Spike sandım onu. Griff bu. <clears throat> Bu kolaydı bu seferki. Of ya. Nasıl? Bak buldum arkadaşlar. <clears throat> Diyem yanlış. Ya ilk savaşçı değil yani, gizemli olacak. Efsanevi de olamaz Mr. P.
<clears throat> Destans. Ay ya, ben ne yaptım ya? <clears throat> Hakkım kalmadı ya. Hayır ya. <laughs> Niye bitirdim ya hepsini? Diğer karakterlerin başarılı şeyleri var mı? Bakalım. Şeyleri almadıklarımızı alalım. Koltuğun yok. Bull'un da yok. Brock'un da yok. Barley'in de yok. Nita'nın yok. Yok. Of, Spike'da da iyi var ya. Bunlar hemen ödüllerimizi toplayalım. Toplayalım. O yarım kalan videoyla bu olsun yani. Bu da devamı olsun yani. Yani kalan video. Bakalım. <clears throat> Aslında bunlar gerçek değil. Kit 750 olamaz yani. Ben hemen beleşten açmıştım. <clears throat> O yüzden bence bunlar yanlış. Evet. Kartları tahmin edeceğiz. Bakalım ne gelse. Gizemli 7 kupa. Siz hangisini seçerdiniz bunda? Yorumlara yazın. Kaç tane var? 2, 4, 6, 7. 7 tane hangisini seçerdiniz? Ben en ortadakini seçiyorum, Süper Ender. Destansı. Yeniliği ya. Gizemli. Yani kazanma serimizi 100 yapmaya çalışacağız. Her bu oyun oynadığımda derken efsanevi ya. Süper Ender. Süper Ender.
Normalde Ender olmalıydı. Niye Süper Ender'den başlıyor ki? Hemen star hediyeleri açıyoruz. Bir star hediyesi, bir kutu açıyorum. Savaş kutusu. Rico da geliyor. Dur. Oğlum ya. Ah be. 799 elmasım olsa o galaktik star hediyesinden açabiliyordum. Acaba ne çıkıyor ya? Bundan çok mu? Ya her şey 999 yapmışlar. Para biriktireceğiz ve alacağız. Elmas alacağız para biriktirip. <clears throat> Para gelsin. Keşke gerçek Brawl Stars'ta da böyle olsa ya. Ne güzel olur. <clears throat> Ama oynama şekli böyle olmasaydı yani. Kartlı olmaz. Olmasın yani. Mega kutu açıyoruz. 35 elmasa. Star hediyeler. Sence normal Brawl Stars mı daha güzel, bu Brawl Stars mı daha güzel? Bence kutu yanı olarak bu. Yani eskiden kutu yanı olarak bu yani. Bunda o kadar da fazla şey çıkmıyor ki.
Mega kumbara oynayacağız bu sefer. Neler varmış? Bu ne ya? Ha, bunları vurmaya çalışıyoruz. Mega kutuları vuruyoruz. Zevkliymiş. Değişik şeyler. Spike. Ya bunu yapamam ya. Evet. Hayır ya. En zoru bu ya. Oh, bildik bunu en azından. <clears throat> Bunu yaptım. Bir sefer. Yine kutu vur. Bence çok değişik bir oyun olmuş. <clears throat> Ah be, 399. Brawl Pass alacağım çünkü. Bu oyunda ne kolay elmas kazanılıyor ya. Ödülleri de unutmadım ve mega kutu ücretsiz. Bakalım bundan karakter gelecek mi? Yok. Yanmıyor çünkü. Oğlum ya. Bu niye geldi ya? Hayır.
Oh, son saniyelerde kazandım. Ya. Hemen savaş kutusu açıyoruz. Yine bize şu an en çok lazım olan altın. Chester'la hemen o dün çıkardığımız Chester. Gerçekte çıkarsam daha da mutlu olurdum mümkünden. Bu kolaydı ya. Daha da zor olan bir tanesi gelse iyi olur. Aksesuarımız da yok. Hayır, daha da çoğalıyor.
Ah be. Ama o kadar <laughs> nasıl yapayım? Aa, bak var. Böyle böyle hem kupa kasıyorum hem ödüller alıyorum. Çok iyi. Her şeyi alıyorum. Star hediyeleri açıyoruz. Neredeyse hiçbir şey çıkmıyor. Kutular daha iyi ya. Kutularla star hediyelerin farkını kim bulabilecek? Yorumlara yazsın. Bulamayanlar için açıklıyorum. <clears throat> Burada kalan yazıyor böyle. Kutularda eskiden de yazıyordu. Ama bu star hediyesinde de kalan yazıyor. Bu iki fark buydu. <clears throat> Şu anlık böyle ya. Yani savaş kartlarımızı dolduralım. Dislike yok mu ya? Chester koyalım. Frank de kız. Böyle iyi bence. <clears throat> Hesap. Oyunun bug'ını bulduk. Böyle böyle istediğimiz gibi kupa kasabiliyoruz. Her şey yapabiliyoruz. 399 elmas lazım şu an bana. En çok istediğim şey o şu an.
Hemen kasıyoruz. Kupamız yine. Ya bir 6 fark kalmasına rağmen 159 elmas. Ben yanlış demiş olabilirim de şu an aklım kafam oyunda şu an. Bu oynadığım oyun. Oo, bayağı gelişmişiz. Yanlışlıkla çok açtım. Evet arkadaşlar, bunu kısıyorum sizi rahatsız etmesin. <clears throat> Hızlıca sesin kas ama ses diyorum. <clears throat> Kupa kasıyoruz. Chester'ın ustalığını da arttırıyoruz. Şu an 2 rütbe 16'ya kadar yapacağım. Rütbe 15'teyiz. 16 tamamdır. Açabilir. Gördüğünüz gibi böyle. Hemen ödülleri toplayalım. Daryl'ı da açıyoruz. 200 altın var. Onları da aldık. Penny'yi açıyoruz. Ya ilk adımızı değiştirmek normal Brawl Stars'ta bedava oluyor. Bunları da 350 ya, bu ne? Neden buralarda soru işareti oluyor C'nin yerine? İ'nin yerine. Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.